Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Zula oynayacağız. İlk olarak size paramı göstereyim. Hey hey, bu kadar param var. H P'm bin, bin. E, bu, sunucu beşe gireceğim. Şimdi çantada baş özelleştir bakalım, eklenti güzel. Oh. Ben bunu neden seçmiyormuşum, dur. Kötü bir tane silah yeri var mı? Şuna ekleyeyim. Kaç? beş. Tamam, okey. Bitti. Hadi. Ee, şuna girelim. Başla. Zula'nın içinden geçeceğiz. Şaka şaka. Belki geçemeyebilirim. Kötü oynuyorum biraz. Of be. Şun silaha bak. Tamam tamam. Hava atmam. En son adamı ben buranın içinde gördüm. Yani burada olabilir adam. Bir gireceğim. Tamam. Ee, hadi bakayım. Aa, pompalı. He he, beni vuramazsın ama.
İki kişi tam kafadan.
Pompalıyla beni öldürebileceğini sandı sanırım. Hop hop hop. Hop hadi bak. Hop. Adam. Neden ikide bir hop diyorum ya?
Üç kişi kelle avcısı.
Hey hey. Proyum demiştim size. Au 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 au. Hayır hayır hayır. Mermi bitti, çok kötü oldu bu. Koş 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 koş.
Seri katil, lider katili.
Hop. Üç canlı zaten bir şey yapamam da. Bir deneyeceğim.
Seri katil.
Hop hadi bakayım.
Üç can öldüreceğim. Ya hey hey ya. Au. Ya pusmuş. Puşmuş. Pusmuş bizim beyze. Neden bizim peyz, beyze puzup puşup puzup puzup pusup bizim bizi öldürebiliyor?
İki kişi.
Bir söyleyemedim. <gasps> Ama bizi öldüremediler yine. Hop, bize doğru geliyorlar. Bir bakayım ben şu güzel yere derken hop. Oo, iki kişi. Anladım da onun orada olmadığını. Öldürdün mü? Tam kafadan vurmuş. Müşlerdi şu an. <laughs> O bomba tutsaydı. Hop hop hop, nereden sıkıyor? Ya oğlum. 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 Düzgün yerden sıkın ya. Gir, girmeyin oradan. Bak oradan sık. Burada da adam var. Eminim. Yüzde yüz. Oo, sniper orada bir tane. Hop. Hadi bakayım. Hop. Ruz o adam. Oraya girmekle hata yaptım. Ya ama hile var ya. Hı? Adam ölmüyor. Tamam, adam bile görmedim ama adam ölmüyor diyorum. Çok mantıklı. Hop hop. Nereden sık nereden sıkıyorsunuz? <laughs> Acaba söyleyebilir misiniz?
Tam kafadan.
Hadi bakayım. Ya. doksan e, e, maalesef bende olmadığı için adamı öldüremedim.
İntikam.
P doksan bende olsaydı öldürmüştüm. Yüzde yüz. Şaka şaka. Mesafeden sıkmazsam Alperen'im. Al. Arkana bak, arkana bak.
Keskin nişancı. İki kişi intikam.
Hmm, hadi bakayım, gidiyorum. Şuradan adam çıkacak.
Sadece silah almaya çalışıyorum.
İki kişi. Üç kişi.
Hadi bakayım. Mükemmel oynuyor.
Kasap tam kafadan.
Arkaladı. Arkaladı pislik. Pislik. Kaç. Bak hemen kaçıyor, gördünüz mü? Tutar o bomba. Aa! Şuraya bir sis bana vuramasın diye. Aa, bana da geldi o sis.
Keskin nişancı. İki kişi. İntikam.
Adam hızlı bizim. Bak mesela
Üç kişi. Keskin nişancı.
beleşe vurdum. Beleşe vurdum. Hop.
Kasap. Seri katil. Çoklu kıyım.
Çık. Oradan çık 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 hadi bakayım. Hı. Hop. Ee,
İntikam. İki kişi.
ee, hadi be şuradan vur. Kim sıkıyor? Bizim takım, okey. Sis attılar. Sis attılar. Hop.
Üç kişi. Kasap.
Tamam. Mükemmel oynuyorum lan şu an. Şöyle rastgele sıkayım. Belki tutar yine. Adam yok şu an. Yani gözükmüyor.
Seri katil.
Hadi bakayım. Hadi çık oradan vurayım. Hop hadi. Vuramadım. Hop.
Seri katil.
Tamam. Yine adamı vurdum. Hop mermi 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 mermi. Dolduktan sonra çıkıyor e. Adam bekliyor e. Adam çıkmadı. Hadi. Ama adam benim sanırım <laughs> durmamı bekliyor da. İşte olmuyor.
Seri katil. Keskin nişancı.
<laughs> Durmam ben. Kafadan vururum tekrar. Oh, dibime bomba. Öldürdüm oğlum ben seni şimdi. Çık vurayım. Çıkarsan vuracağım. Şöyle desem. Hop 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 hop. Bayağı bir sıktı taramalıyla ama öldüremedi. Yehe. Hop. Hop mermi mermi mermi. Doldurduktan sonra şuradan çıktığı an vur... Cam diyecektim. <laughs> Yeter. Öl ölmediler ya bir. Öldüreceğim. Şaka şaka. Ee, otuz bir ki.
Seri katil.
Hop öldüm. Öldüm. Vuruldum, hayır.
Keskin nişancı.
Siz gaza getirdiniz beni. Öldünüz oğlum, öldünüz. Boşa. Kazanmış numaralı yapmayın işte.
İki kişi.
Öldünüz. Şuradan çıktığı an vurabilirim. Siz, aha sis de gitti. Ne göre? Yine sis attılar. Tüküreyim ben böyle işe ya. İkide bir sis atıp duruyorlar. Korkak bunlar.
Üç kişi.
Tamam. Keskin nişancı oğlum bu. Nasıl dipten vurayım adamı? Hop çıktım. Bak adam demiş ki ben buradan öldüremiyorum adamı. Gitmiş oraya çık gitmiş. Biraz dikkatli baktıysanız az önce öldürdüğüm adama filan hep o adamdı.
Bir de yani şimdi her bütün adamlar da buraya geliyormuş şimdi. Öyle bir sıkıntı da var. O nasıl olacak? Bak geldiler yine, öldürdüm.
İki kişi çoklu kıyım.
Hop! Nereden? Nereden? Vurayım diyecektim, vuramadım. Ee, şuraya tekrar bakmak istiyorum. Ve bak yine buraya basıyorlar. Gördüğünüz gibi. Ya oğlum kilimi sal. Fla kafana flash bombası atarım, görürsün. Ah, bana da değdi. Ben de geliyorum oraya ama keskin nişancıyım ben işte, gelmemem lazım. Ya şu bombayı patlatmadan duramıyorum. Korktum. Korktum. Tamam mı? Korktum. Bir anda önüme çıkmasın. Doğmasın o da. Mermi doldur. Adam. Evet orada. Bekliyoruz adamı. Şöyle adam belki kaçırır diye mermileri böyle yapıyoruz. Hop, anam nereden sıktı? Ay bombayı bomba atmış.
Maçı kazandın.
Hop kazandık. Bir maçlık video olsun bu. Nasıl? A K S'den bir tane Z P kasası açacağım. Biraz kötü olacak ama. Ee, buradan bir şey çıkmasın da. Buradakiler kötü. Ben en sondakilerden istiyorum. Yani ikisini de geçeceğim. Tabi şuradan keskin nişancı ya da şans kasası gelirse tamam, onları alırım. Yani. Hadi bakayım. Ne geldi? Hiç. Bu önemsiz. Geçelim. Ha. Kral kasası ne gelsin biliyor musun? üç adet süper platin destesi. Destesi. Hadi bakalım. İstediğim mi gelecek? Zehir desen garantili deste. Efsane. Chris Victor. Of oğlum ya. Sevmiyorum ki ben. Burada videomuzu gelelim. Bye bye.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.